Değerli aday öğrenciler, ben Profesör Doktor Sezer ILGIN, Hukuk Fakültesi Dekanıyım. Fakültemizde hukukun bütün dallarında, ulusal ve uluslararası alanda başarıyla görev yapabilecek hukukçular yetiştirilmektedir. Bu konuda kamu ve özel hukuk eğitimi üst düzeyde verilmektedir. Diğer hukuk fakültelerinden önemli bir farkımız da ülkemizin konuya ilişkin büyük ihtiyacını dikkate alarak deniz hukukuna ayrı bir önem vermemizdir. Fakültemizde ülkemizin denizcilikle ilgili büyük alaka ve menfaatleri ile Türk denizcilik sektörünün haklarını gerek ülke düzeyinde gerekse uluslararası alanda koruyabilecek, savunabilecek nitelikte uzman hukukçular yetiştirilmektedir. Deniz Hukuku Uygulama ve Araştırma Merkezimizde kurulmuş olup çalışmalarına devam etmektedir. Deniz Hukuku Yüksek Lisans ve Deniz Hukuku Doktora programlarımızda eğitimler üst düzeyde sürdürülmektedir. Fakültemiz Avrupa Hukuk Fakülteleri Birliği ile Avrupa Hukuk Enstitüsü'nün de üyesidir. Ayrıca Avrupa'nın pek çok saygın hukuk fakültesiyle Erasmus anlaşmalarımız bulunmaktadır. Fakültemizin öğrencileri yurt içinde ve yurt dışında sanal dava yarışmalarına katılmakta, fakültemizi başarıyla temsil etmektedir. Sizleri de aramızda görmek istiyoruz. Selam ve sevgiler.